Genel eğitim videolarımıza hoş geldiniz. Panelden banner vitrini nasıl eklenir birlikte inceleyelim. Öncelikle tasarım bannerlar sekmesinden yeni banner butonuna tıklıyorum. Ardından banner adıma sezon ürünlerimiz ismini veriyorum. Bannerlar kısmından kullanmak istediğim görsellerimi yüklüyorum. Yüklemiş olduğum her bir banner görselim için başlık, link, açıklama ve buton başlığı değerlerimi ekliyorum. İlk bannerım için başlığımı alt giyim, alt giyim kategorime yönlendiriyorum. Açıklamamı alt giyim ürünlerimiz, buton başlığımı tıklayınız olarak belirliyorum. İkinci bannerım için dış giyim başlığım, dış giyim kategorime yönlendiriyorum. Dış giyim ürünlerimiz şeklinde açıklama ve tıklayınız buton başlığımı ekliyorum. Üçüncü bannerım için giyim başlığım, giyim kategorime yönlendiriyorum. Giyim ürünlerimiz açıklama ve buton başlığımı tıklayınız olarak belirliyorum. Son bannerım için üst giyim başlığım, üst giyim kategorime yönlendiriyorum. Üst giyim ürünlerimiz açıklama ve buton başlığımı tıklayınız olarak belirliyorum. Ardından kaydediyorum. Eklemiş olduğum bannerımın sistemde görünür olması için tasarım blok yönetimi sekmesinden modül eklememi sağlıyorum. Modülümü örnek banner grubu içerisine eklemek istiyorum. Modül ekle diyerek modül tipimi banner vitrini olarak belirliyorum. Durumumu aktif ediyorum. Başlığımı sezon ürünlerimiz, ardından başlığımı gösteriyorum. Bu alanda harici bir düzenleme sağlamıyorum. İleri butonuna tıklayarak modül ayarlarımı sağlıyorum. Modül ayarlarımda banner grubumun atamasını gerçekleştiriyorum. Ardından banner başlığımı, açıklamamı ve butonumu aktif ediyorum. Görsel boyutlarım eşit olmadığı için orantılı boyutlu olarak filtreleyip 1000 piksel genişlik ve 700 piksel yükseklik belirliyorum. Ekran boyutu içerik sayısı alanında geniş, ekstra geniş masaüstü boyut, orta tablet boyut, küçük ve ekstra küçük ise mobil boyut olmakta. İlgili modülümü kaydediyorum ve gelin birlikte sistemde nasıl gözüktüğüne bakalım. Eklemiş olduğum sezon ürünlerimiz banner'ım, ilgili banner görsellerim, başlıklarım, açıklamalarım ve butonlarım olarak gözükmekte. Tıklayınız şeklinde butonumu tıkladıktan sonrasında eklediğim kategoriye yönlendirilmekte. Tekrardan farklı görünümlerde nasıl gözüktüğünü inceliyorum. Eklemiş olduğumuz görsel masa üstünde tek satırda 4 içerik olarak ancak diğer görünümlerde 2 olaraktan belirlemiştik. Bu şekilde gözükmekte. Tekrardan blok yönetimimize gelerek harici değişiklikler yapalım. Sezon ürünlerimiz modülüme tıklıyorum ve bu kez karosel olarak vitrin görünümümü belirliyorum.
Tek satırdaki içerik sayımı da 2 olarak düzenliyorum masaüstü için sadece. Sayfamı tekrardan yeniliyorum. Ve bu kez de tek satırda 2 içerik, karosel görünümü olduğu için kalan satırlar kaydırmalı olarak gözükmekte. Sizler de bu şekilde bannerlarınızı ekleyebilir, istediğiniz içerikleri oluşturabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.